Merhaba arkadaşlar, ben Kurt Kafası. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Evet arkadaşlar, bu, bu bölümde sizlerle birlikte yine bir ev yapacağız Minecraft'ta. Bakalım ne olacak. Ev yapmayı başarabilecek miyiz? İzleyip göreceğiz. Şimdi oyunun açılmasını bekliyoruz. Fazla uzatmadan başlayalım. Ben neredeyim? Burası neresi ya? Burası neresi? Çalışmadı. Ha, hatırladım. En son kendi ölü evimizi yapmıştık. Yani kendimiz ölüykenki evimizi yapmıştık oyunda. Ve harika olmuştu. Ve bize de hiç benzememişti. Oh kafam. Evet, kurt kafasının ünlü sözü. Ah kafam. Bu ev benim en sevdiğim ev. Neyse arkadaşlar, hemen fazla uzatmadan evi yapmaya başlayalım. Evi neyden yapacağız diye sorarsanız ben nereden bileyim? Şaka yapıyorum. Tabii ki de biliyorum neyden yapacağımı. Bundan. Evet, ak ben düşündüm ve ışık taşlarından bir ev yapmaya karar verdim. Aha, Türk bayrağımız. Ama sallanıyor. Yani dalgalanmıyor. Burada çöplük var. Neyse. Hemen başlayalım. bir, iki, üç, dört. Ee, sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ve sonra şuradan da aşağı. Ve sonra buradan, sonra buradan. Ve sonra buradan, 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 buradan. Evet, harika oluyor. Ha, bu arada bu ışık taşları bir de çalışacak he. Ben yani ben yani evin aydınlatmak için bize evin içine meşale eden ışık taşı koymamıza gerek kalmayacak. Çünkü ev zaten ışık taşlarından yapılmış. Hmm, aslında ben eve cam yapmayı düşünüyordum ama yapmayayım. Vazgeçtim cam yapmaktan.
Hemen şu cam deliklerini kapatalım. Cam deliği. Ne biçim bir ismi var bu cam deliği denilen şeyin. Acaba bu video birazcık kısa mı olacak? Çünkü üç dakika geçti videoya başlayalı ve üç dakikada evi bitirdim. Dünyanın en hızlı kurdu benim. Evet sayın seyirciler. Dünyanın en uzun, en hızlı ev yapan kurdu olmakta. Kurt kafası Y T liderliğini korumakta. Şu anda hiçbir kurt kafası bu kadar hızlı bir şey yapamamıştı. Bakalım ne olacak. Ben yarışmaya çevirdim. Hop hop hop. Hop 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 hop. Şimdi siz diyeceksiniz ki bunlar nasıl çalışacak? Nasıl olacak? Tabii ki de. Ben, ben buraya bir düzene kuracağım ama ilk önce bunun orta kısmı. Şimdi bunların hepsini buraya diziyoruz arkadaşlar. Hmm, bakın. Arkadaşlar işte böyle. Buna bastık. <laughs> Hadi.
Hı. Ee, onun da yanıyor olması gerekmiyor muydu? Evet arkadaşlar. Tüm ışık taşlarını yaktık.
Niye bakıyorsun bana be? Niye bakıyorsun? Hem ağlıyorsun hem bakıyorsun ya. Ağlama lan. Kalkarsam seni ağlatırım ha. Ağlama.
Dur, yerleri de diğer ışık taşından olsun arkadaşlar.
Ne oldu gene? Sorun ne?
Duruyor duruyor ağlıyor.
Ee, bir kere İsmail dedi ki telefonda niye öyle bir halt yedin yani?
Verme eline telefonu. Al o telefonu elinden.
Artık onu diyen sen misin?
Ver o telefonu. Getir bana o telefonu.
Boşu boşuna ağlama. Öyle resimler çekmek çok ayıp.
O telefonu bana ver.
Vermeyeceğim.
Ver şu telefonu.
Vermeyeceğim.
Gülüyor muyum ben?
Al çorapları katla. Boşu boşuna ağlama. Şu çorapları katla, yerlerine koy. Bak bir sürü çorap var. Hepsini katlaman lazım. Kardeşimle ikiniz yememişsiniz, içmemişsiniz, çorap kirletmişsiniz.
Işıl ışıl parlıyor evimiz arkadaşlar ya.
Hepsini katla, şunları yerine koy. Ay.
Şehrimizdeki en parlak ev.
O yatak benim belimi mahveden yatağıma göre.
Evden kaçan sokaktan gelir. Para biriktir. Bu yatak bile bana.
Ben buradan kovuldum, parayı ne yapayım diye düşünüyorum. Altın mı alayım? Ne alayım?
Dedem bize verdiyse araba alalım.
Dedem
O zaman altın alalım.
Ama şimdi içinden bir dört bin liracık alabilirim yani.
Aa, kafam.
Ehliyetim ben geçtiğimden var.
Ay, gözüm kamaştı arkadaşlar be. Sarı bir tane yatak.
Ne yapacağız? Sen niye araba almamıza izin vermiyorsun?
Crafting table.
Hı.
Sandık.
Sen parayı al, ben dedeme ben vereceğim.
Fırın. Hmm.
Bak bir alışverişe gitmek
Evin içinde birer bir tane de koltuk olsun. Evin içi.
Aha, ondan önce araba vardı
Evin içindeki eşyalar.
Sen nereye gitmek istiyorsun? Söyle bana.
Yani ben canım sıkılmadan, diken üstünde olmadan işimi gücümü halletmek istiyorum. Ara sıra da olsa çıkıp bir gezmek istiyorum.
Peki yavrum. Ben sana parayı vereyim. Sen git dedene sor.
Tamam, ben dedeme söylerim. Sen karışma. Sen parayı? Ya kötü bir şey istemiyorum. İhtiyaç bu benim için. Benim arabam olsa sana bile ihtiyacım olmadan gider işimi gücümü halleder gelirim eve. Öyle değil mi?
Kullanabilirsin. Tabii ki. Kullanırsın belli bir zaman. Bir haftada öğrenirsin araba kullanmayı. Yani bir haftada yok.
Kullanamazmışım diyorsun yani. Gaza geliyorum.
Bir haftada kendini kurtarırsın diyorum yani. Araba konusunda. Ama araba senin olur. Kafan rahat olur. İstanbul trafiği biraz zor.
Neyse arkadaşlar, o zaman bu videodan da bu kadar olsun o zaman. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay. Ama videoyu kapamadan önce
Trafikte çok çabuk sinirlenip
şunu kaldırayım. İki tane yerine gerek var.
Ellerimi aldım. Efendim.
Neyse arkadaşlar, o zaman görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay. Kapı takılıyor mu?
Hiç kimse hiçbir şeyi anasının karnında öğrenmez.
Bu eve en çok bu kapı yakışır.
Ama sen lafı döndürüp dolaştırıp oraya getiriyorsun.
Neyse arkadaşlar, o zaman görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olun. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Elin adamının bir gelinde höt deme ihtimalinden dolayı araba kullanma mı diyorsun?
Sağlıcakla kalın. Bay bay. Aa, yılbaşı ağacı. He. Şöyle bir manzarayla videoyu kapatayım en iyisi.
Kendime gelmek Ben sana araba kullanma
Zaman zaman.